Herkese selamlar. Bugün Cannes Film Festivali'nde Merve Dizdar'ın en iyi kadın oyuncu ödülünü aldığı, Nuri Bilge Ceylan'ın son filmi Kuru Otlar Üstünde'nin başrol oyuncularından birisi olan Deniz Celiloğlu'nun söyleşisine gitme fırsatım oldu. Ek olarak Deniz Celiloğlu'nun çok samimi biri olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Deniz Celiloğlu gelen bir soru üzerine Kuru Otlar Üstünde filminden silinen bir sahneyle ilgili detaylardan bahsetti. O anlar sizlerle.
Böyle. Tam o sahneden sonra e, Samet eve giderken lojmana doğru Feyyaz bunun önünü kesiyor. Tak diye bir yerde çıkıyor önüne. Karanlık. Samet korkuyor. Sonra bunların arasında bir konuşma geçiyor. Ama yani çok böyle biraz önce sanki o üçlü diyaloğun içinde ne bileyim gayet her şey normalken, böyle tedirgin edici bir durum yokken, her şey sakinken birden aşırı tekinsiz bir ortam. Böyle birbirlerine karşı tekinsiz bir takım duygular hissediyorlar. Samet Feyyaz'dan korkuyor, çekiniyor. Çünkü Feyyaz ona şey diyor. Hocam vallahi sağda solda konuşuyorlar diyor. Neyi konuşuyorlar ya diyor. Vallahi bilmiyorum işte, sen çok istersen bir dikkat et öyle sağda solda konuştuklarına bir şeyler.